Evet, dokuz Şubat, Mart, daha doğrusu Şubat nerede kaldı? Selim'le beraberiz. Divan Kayak Merkezi'ndeyiz. Selim ve benle beraberiz. Haydi bakalım.
Harika bir hava var.
Türkiye'nin en özeli, en güzelinde Mart kazma kürek yaktırı mı bilmiyorum ama Ottoman kapalı Sen Selim çıkmış gelmiş. E, biz bol kar yapacağız dedik. O üzüldü. E, o zaman o üzülüşe dedim ki seninle pistteyiz. Zaten pistler de bol kar gibi. Hadi bakalım Selim'i bir, bir görelim. Haydi Selim. Bakalım Selim performans nasıl olacak? Türkiye'nin en özeli, en güzelinde Selim performans. Aklı Selim mi yoksa çılgın mı? Hep birlikte göreceğiz. İşte o anlar başlıyor. Türkiye'nin en özeli, en güzelinde o anlar işte objektiflere böyle yansıyor. Selim, Selim oh bolkarlaşmış pistte bolkar kaydının farkında değil. Aslında bolkarın da pistten, pistin de bolkardan farkı bence yok. Hatta bolkar hiç kimsenin gitmediği yerler şu anda bu pistlerden bence daha güzel olabilir. Türkiye'nin en özeli, en güzeli Erciyes Kayak Merkezi'nde Selim, aklı Selim kayıyor. Hiç de deli değil. Deli diyorlar ona. Desinler, aldırmayın, akıllı. Akıllı, akıllı, akıllı. Uslu uslu. O divanda işte böyle kayıyor. Selim! Deli olan. Anlatmaya gerek yok. Selim'le nasıl tanıştık? Anlatayım hikayesini. Eğer yayınlama derse silerim de gerekirse. Şimdi ee, Türk Telekom'da reklam oluyor aslında da. Türk Telekom'da olsun bakalım. Ee, TürkNet'ten Türk Telekom'a geçiş yaptım. Ee, internet video yüklüyorum. Sabaha kadar anca yükleniyor. Bir yedi sekiz gigabaytlık internet. Geçiş yaptık. Orada da aynı. Aynı kötü. Kötü. E, dediler ki dilekçe vereceğim. Dilekçe verirken ya işte yani altyapı şey iyi değilmiş. Binaya kadar çok iyi internet geliyor. Binadan sonra ee, içeriye kadar girmiyormuş. Onu düzeltmek lazımmış. Onu düzeltmek için de e, işte o alttaki binanın altındaki cihazları değiştirmek lazımmış. Eve kadar fiber optik gelmesi lazım. Velhasıl. Neyse, dilekçe ver dediler. Dilekçeyi verirken arkamdan biri şöyle, ooo buz, buz çıktı altta. Arkadan biri şöyle omzumdan vurdu. Abi dedi ya, ben seni YouTube'dan takip ediyorum, tanıdın beni. Dedim nereden tanıyayım deli olan. Ondan sonra yukarı çıktık. Ekip zaten e, komple beni tanıyormuş. Ofise gittik. Ekip komple beni tanıyormuş. E, Selim'le birlikte dilekçemi aldı. Sağ olsun. Ee, ilgileniyorlar hem iş anlamında hem de orada bir e, çay çorba içtik. Çay içtik, muhabbet ettik, güzeldi. Ondan sonra orada mutlu mesut ayrıldık. İşimiz hala da çözülmedi bu arada. Ama ilgileniyorlar. Sağ olsunlar. Ee, bana böyle şey bile çıkmaları, hani iş çözülmese bile böyle yardım etmeleri bile e, benim için büyük bir onurdu, büyük bir keyifti. Ee, Selim'e ve ekibine tekrardan teşekkür ederim. Aslında öbür ismini hatırlayamadım değil mi? Selim'in ismini bilemedim de telefondan e, demin beni en son aradıydı. Ondan baktım da oradan Selim Selim diyorum. Yoksa var ya <laughs> deli olanın bile ismi aklıma gelmiyor. E, o gün odada çay içtiğimiz, tanıştığımız e, ekibe komple buradan ismini hatırlayamadığım ekibe çok teşekkür ediyorum. Anlatmaya gerek yok. Türkiye'nin en özelinde, en güzelinde işte işte divan, işte Selim, aklı selim bir vaziyette iniyor. Bolkar'a gidip bir çılgınlık yapmıyor. Selim Delioğlan. Divanda. Divan bozulmuş yalnız. Buradan sonra kesinlikle bolkar yapmak lazım. Bolkar yapmak lazım ama Selim için yine yeni yeniden şu düştüğüm yeri geçtiğimiz hafta hatırlıyorum da. Burası geçtiğim hafta düşüp ağladığım yer. Şurada takla atıp sonra da toparladığım yer. Buralara sık sık gelişim ondan. Buralara sık sık, buralara sık sık gelişim ondan diyorlar ya abi, niye çok gidiyor? Anılar, anılar, anılar. Şimdi gözümde canlandılar. Anılar, anılar. Beni bu akşam ağlattılar. Beni geçtiğimiz hafta o, o pistte ağlattılar. Ağlattılar. Güzel anılarla bu pistte de güzel ee, anı bırakmak istiyorum. O yüzden Türkiye'nin en özelinde, en güzelinde işte o anlar Selim'le birlikte bence çok keyifliydi. Delioğlan'a çok çok teşekkür ederim. Benim için keyifti. Gerçekten keyifti Selim. Şey, Selim Delioğlan. Bu özel, bu güzel anları e, seninle yaşadık. Çok güzel, tatlı bir e, güzel e, bir kayışın da var bu arada. Onu da söyleyeyim. Bir an önce de seni Bolkar'a bekliyoruz. Türkiye'nin en özeli, en güzelinde Selim'le aklı selim bir vaziyette indik. Hadi bakalım. Selim'e teşekkür.
Murat abicim çok iyiydi. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Selim'le kaymak bizim için de büyük keyifti. Zaten anlatmıştım. Allah'a emanet olun. Murat Anlı otuz üç Instagram ve e, YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın dostlar.